Ya bu meme kanserinin ameliyatsız çözümü yok mu?
<laughs> Olmaz mı?
Var mı?
Var ama hepsinde değil. Yani bu süreç, bu aslında yeni bir teknoloji değil bahsedeceğim şey. Ablatif tedaviler diye geçen bizim hocayla birlikteliğimiz 14-15. Yılımıza giriyor. Onun ilk tanıştığımız günden itibaren önce yüksek frekanslı ultrasonlu ablasyon tedavileri sürecine girmiştik beraber, bir Almanya serüvenimiz. Sonra Japonya'da radyo frekans ablasyon, kriyoablasyon serüvenleri ve günümüzde artık geçmişte tabii ilk başta deneyseldi bunlar. Ve hemen akabinde memenin benin durumları, yani memede bulunan fibroadenomlar iyi huylu lezyonlarında kullanır aşamadaydı.
İyi huylu mu kötü huylu mu durumları?
Ve geçtiğimiz sene, geçen sene 2024 yılında da ICE 3 çalışmasının sonuçları, 5 yıllık sonuçları açıklandı. Bizim favorable tumors dediğimiz, yani olumlu seyri olan ve luminal tümör, östrojen ve progesteron pozitif, HER2 negatif, Ki67 dediğimiz proliferatif indeksi düşük olan tümörlerde artık günümüzde 2 santim, 2,5 santimetrenin altında olan 60 yaş üzeri gruplarda ameliyat söz konusu olmayabilir.